Kadına uzanan eller kırılsın. Kadına uzanan eller kırılsın. Gelecek. Azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî. Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. El vuruyor, eller koruyor. Eller kırılsın. Tekoşîna jinan, bijî! Tekoşîna jinan, bijî! Tekoşîna jinan. Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Karşı sıfır tolerans açıklamalarıyla yıllardır ülkeyi kadınlar için güvensiz hale getiren bu iktidarın bir suçu ile daha karşı karşıyayız. Her yeni güne kadın katliamlarıyla uyanıyoruz. 4 Ekim günü İstanbul'da uyuşturucu bağımlısı fail Semih Çelik, İkbal Uzuner ve Ayşegül Halil'i İstanbul'un ortasında yarım saat arayla iki kadını vahşice katletmiştir. Katledilen kadınların bedenlerine işkence yaparak zihniyetin örgütlenmiş, cesaretlenmiş olduğunu biliyoruz. Kamuoyunda yeterince ilgi çekmişse, sosyal medyada tepkiler yükseldikçe sorumluluk hatırlayan kolluk ve yargı cesaretlendirmenin sorumlusudur. Beyoğlu'nda yürüyen kadına tacizde bulunan ve sabıkaları olmasına rağmen serbest bırakılan iki tacizci sosyal medya tepkilerinden sonra tekrar yakalanmaya çalışılmıştır. Kadınların kahkahasına, kaç çocuk yapacağına varana dek kadınlara müdahale eden bu iktidarın döneminde her yıl yüzlerce kadın katledilmektedir. Kadın kazanımlarına el koyarak, kadın aktivistleri tutuklayarak, failleri aklayarak, adli suçlara af çıkararak, ailecilik politikalarını teşvik ederek kadın katliamlarına davetiye çıkarmıştır. Görüyoruz ki devlet politikaları açıkça cesaretlendiriyor ve şiddeti teşvik ediyor, ağırlaştırıyor, yaygınlaştırıyor.
Kadın cinayetleri politiktir diyerek yıllardır sokaklarda sorumluluklarını yerine getirmesi için mücadele ediyoruz. Günde en az 3 kadının öldürüldüğü, bir o kadar şüpheli ölüm ve yeterince soruşturulmayan intiharla kadınların yaşamdan koparıldığını, bu şiddetin adı kadın kırımıdır. Kadınlar kadın oldukları için katlediliyor, şiddet görüyor ve intihara sürükleniyor. Üstelik bunu evde, iş yerinde, sokakta, yurtta, cezaevlerinde, yaşamın her yerinde yaşıyorlar. Devlet, yargı, kolluk, koca, baba, patron fark etmeksizin erkek aklının kendini var ettiği herkesten şiddet görüyor. Kadınlara yönelik işkenceye varan özel savaş uygulamalarıyla, yoksullaştırma politikalarıyla, erkek yargı mekanizmasıyla, hukuksuz uygulamalarıyla şiddeti yeniden üreten bu erkek egemen sisteme itirazımız var. İktidar failleri koruyor ve cezasızlık politikalarıyla ödüllendirmeye devam ediyor. Biz kadınlar bugün buradan sesleniyoruz. Bizleri hapsetmek istediğiniz yaşamları yaşamayı reddediyoruz. Bizleri sokakları güvensiz göstererek, failleri serbest bırakarak evlere mecbur hale getirmeye çalışıyorsunuz. Bizler yaşam alanlarımızı güvenli hale getirmek için buradayız. Korkarak, sinerek sizlere boyun eğmeyin. Kadınların katledilmesine izin veriyor. Kadınlar katledilmesin diyenleri yargılıyor. Tüm inancımızla, tüm cesaret ve umudumuzla buradan sesleniyoruz. Bir kadın daha eksilmemek için sokaklarda olacağız. Hesap soracağız. Katleden de, koruyan da ve aklayandan da hesap soracağız. Biliyoruz sokaklarında katledilmediğimiz, yurtlarında istismar edildiğimiz, iş yerlerinde ve ailelerinde sömürülmediğimiz eşit, özgür, şiddetsiz ve sömürüsüz bir yaşamı yaratabileceğimizi çok iyi biliyoruz. Her birimiz için özgür bir yaşam kurana dek mücadelemizi büyüteceğiz. Bijî têkoşîna jinan, jin, jiyan, azadî.